Yüzden Allah Azze ve Celle'nin kulunu en iyi tanıdığı ve en doğrusunu konuştuğu yerde olmalıyız. Diğer türlüsü zaten makul de gelmeyecektir. Temelsiz ve tutarsız olduğu, aşırı hem iyilik bazında hem kötülük bazında aşırı tutumlar, aşırı yorumlar ile iç içe bulunduğu hemen mülahaza edilebilecektir. İnna nehâfu, biz korkuyoruz dediler. Min Rabbina, Rabbimizden. Yevmen abusen kamtarira. O dehşetli günün, o çetin ve belalı günün endişesi içerisindeyiz. Allah Azze ve Celle'yi ve onun yarattığı, var ettiği bu mekanı, hayatı doğru okuyan insanların yüreğinde hemencecik beliren korkudur bu. İş ciddi bir yere doğru ilerliyor diye endişe ederler. Cenab-ı Hak bu müminleri anlatırken وَالَّذ۪ينَ هُمْ مِنْ عَذَابِ رَبِّهِمْ مُشْفِقُونَ. Onlar Cenab-ı Hakk'ın azabından tedirginlik içerisinde. Muşfikun yakın tedirginlik demek, ürperti halinde. Yani oldu olacak, her an Allah Azze ve Celle'nin günahlarımdan ötürü bana bir azabı diyebilir. Ya bu dünyada yahut öte dünyada. Korku da hep ötedeki bir korku değil, dünyaya da uzayabilen, çünkü daha dünyadayken Cenab-ı Hakk'ın yaşatabileceği küçük küçük azaplarla iç içeyiz. O yüzden kul sabahına endişeyle uyanır. Eğer günü iyi geçerse, Cenab-ı Hakk'ın bir azabı kendisine gelmez ise Allah'a hamd eder. Aslında yaşatabileceği nice sıkıntılara karşılık gelecek kötü davranışlarım vardı ama Rabbim çoğunu وَيَعْفُ عَنْ كَثِيرٍ muahaze etmedi, ciddiye almadı, bana hiçbir sıkıntı yaşatmadan akşamına kavuşturdu. Şükreder. Korku, şükür, korku, şükür. Böyle devir eder günden güne, günden güne. Budur bilincin en üst hali. Uyanıklığın, farkındalığın en üst hali budur.